Selam, ben yine şefkatten bahsedeceğim ama bu kez insandan insana olandan değil de insandan doğaya olandan bahsedeceğim. Şimdi ben çok çiçek seviyorum. Evimde bir sürü çiçek var. Belki 100 saksıya yakın çiçek var. Tabii onlar da ciddi bir sorumluluk da istiyor. Sadece sulamak da yetmiyor. Sularının da böyle besin değerlerinin de iyi olması gerekiyor. Bir yandan sürdürülebilirliğe de önem veriyorum. O yüzden şöyle yapıyorum. Yumurta kabuklarını mesela atmıyorum. Bir poşette biriktiriyorum. Ondan sonra onları alıp böyle kocaman bir tencerem var benim. Bu tencerenin içine koyuyorum. Bakın bu şekilde. Ocağın da en kısığına koyuyorum. En küçük kısmında, en kısıkta böyle kaynamayacak ama maksimum ısınacak gibi düşünebiliriz. O seviyeye getirip ondan sonra kapatıyorum. Ardından soğutuyorum ve bununla çiçeklerimi suladığımda inanılmaz mutlu oluyor çiçekler. Ve onlar mutlu olunca açıkçası ben de mutlu oluyorum. Siz de deneyebilirsiniz.